Kızılderililer. Bu ismi duyunca insanın aklına neler geliyor değil mi? Uçsuz bucaksız ovalar, rüzgarla dans eden tüyler, kamp ateşinin usul çıtırtısı. Onlar Amerika'nın yerli halkları. Toprağın nabzını tutan, doğayla uyum içinde yaşayan insanlar. Kristof Kolomb bin dört yüz doksan ikide bu kıtaya ayak bastığında Hindistan'a vardım sanırım diyerek onlara Indian yani Hint demiş. Yanlış bir isimlendirme olsa da öyle kalmış. Ama gerçekte her biri ayrı bir dünya, her biri ayrı bir masal. Binlerce yıl boyunca bu devasa kıtada yaşamışlar. Dağların koynunda, nehirlerin kıyısında, ormanların kucağında. beş yüzden fazla kabile olduğu tahmin ediliyor. Düşünsene, her birinin dili, dansı, hikayesi kendine özgü. Navajo'nun sessiz bilgeliği, Sioux'un dizginlenmez özgürlüğü, Karke'nin toprağa kök salmış derin ruhu. Hepsi doğayı öyle bir sevmiş ki sanki onunla tek bir yürek, tek bir nefes olmuşlar. Bir sabah gözlerini açtığını hayal et. Etrafında bir çöl kanyonu, tozlu toprak, sessizce doğan bir güneş. Uzakta kayaların gölgeleri. Navajolar gibi adobe denen kilden yapılmış bir evin önünde oturuyorsun. Elinde kahve yok belki ama gözlerin ufukta kayboluyor. Onlar bu anlara hozho der. Güzellik, uyum ve barış demek. Hayatlarını bu dengeye adamışlar. Her adımlarını bu dinginliğe uydurmuşlar. Navajo dilinde üç yüz bin kelime olduğu söylenir. Öyle zengin bir kültür ki İkinci Dünya Savaşı'nda kod konuşucular olarak şifreleri çözülmez kılmışlar. Bir ağaç kesecek olsalar doğaya saygılarını sunar, onunla bir tür iletişim kurarlarmış. Toprakla konuşmak böyle bir şey işte. Bizim şehirlerde unuttuğumuz bir şey. Gün batarken o kanyonda otursan, rüzgarın sesine kulak versen, o hozho senin içine de akmaz mı sence? Şimdi Sioux'ları getir gözünün önüne. At sırtında büyük ovaların efendileri gibi bufalo sürülerinin peşinde rüzgarı yararak koşturuyorlar. Tüyler başlarında, gözlerinde bir ateş, özgürlük sanki damarlarında dolaşıyor. Bir zamanlar milyonlarca bufalo bu ormanlarda dolaşır Sioux'lar için hem yiyecek, hem giyecek, hem de çadır yani barınak anlamına gelir. Onların dünyasında her şeyin bir ruhu varmış. Taşlar, nehirler, hatta gökyüzünün bile. Hepsi bir büyük ailenin parçası, Wakan Tanka derlermiş buna.
Büyük gizem ya da büyük ruh anlamına gelirmiş. Her şeyde yaşayan o kutsal güç. Çocuklarına hepimiz biriz diye öğretirlermiş bu. Bu bir masal değil, onların gerçeğiymiş. Düşünsene, bir kurt ulusa uzaktan, bir ağaç sırdasa rüzgarda, hepsiyle akraba olduğunu hissetsen. Bu nasıl bir düşünce değil mi? Biz betonların arasında kaybolmuşken bunu duyunca insan bir an durup derin bir nefes alıyor. Sanki içinde bir şey uyanacakmış gibi. Bir gece ateş yaksan mesela, Siouxlar gibi ovalarda, yıldızların altında davullar usul usul çalsa, o ritimle atlar hızlansa, çocuklar koştursa, kadınlar dillerinde şarkı söylese, bufaloların toynak sesleri hala kulaklarında mı bilmem. Ama o an doğayla bir an iç içe olduğunu hissedersin. Siouxların ünlü savaşçıları, mesela Oturan Boğa, bin sekiz yüz yetmiş altıda Little Bighorn'da General Custer'ı dize getirmiş. Özgürlükleri için sonuna kadar savaşmışlar. Navajolar sessizce doğayı dinlerken Siouxların özgürlüğünü haykırmış. İkisi de farklı ama ikisi de aynı kaynaktan besleniyor. Topraktan, gökyüzünden, o büyük ruhtan. Belki bir sabah kanyonda uyanır, bir akşam ovada koşarsın hayalinde. Şehirdeyken bile pencereden rüzgar esse, acaba o eski ruhlar hala da fısıldıyor mu diye sorsan kendine. Peki o çocuklar? Sioux bebeleri atlara binmeyi öğrenirken Navajo yavruları annelerin dizinde ninnilermiş, dinlerlermiş. Karıklar ise kendi alfabelerini yaratmış. Çok anlamsız bir şey değil mi? Karıklar kendi alfabesini yaratırken Navajolar annelerinin dizinde ninni dinliyor. O sırada da Siouxlar atlara binmeyi öğreniyorlar. Navajolar çok ama çok geride kalmış. Sioux sayesinde bin sekiz yüz yirmi birde yazılı bir dile kavuşmuşlar. Öyle ki gazeteler basıp medeniyet kurmuşlar. Bu dünya bize emanet dermiş büyükleri. Ona iyi bakın. Hepsi başka yollarla aynı şeyi anlatırmış. Hayat bir denge, bir uyum. Bizse koştururken, ekranlarda boğulurken neyi unutuyoruz acaba? Bir ağaca sarılmayı, bir nehre teşekkür etmeyi, yıldızlara bakıp hayal kurmayı.
Onlar bunu hep yapmış, hep. Bir ağacı keserken doğadan izin almak. Bir hayvanı avlarken ruhuna saygı duymak. Hepimiz bir sözü boşuna değil. Şehirde sıkışıp, sıkışıp kalmışken bu sözler insanı silkeliyor. Kalk, dışarı çık, toprağa bas diyor sanki. Düşünsene, bir sabah erkenden kalksan, bir parka gitsen, ayakkabılarını çıkarsan, çimlere bassan, gözlerini kapatsan, rüzgarı dinlesen. Navajo'nun hozho su mu dolar içine, Sioux'un Wakan Tankası mı kulağına fısıldar. Ama hangisi olur bunu bilemem. Ama bir şey olur, bir şey hatırlarsın. Bu unuttuğun bir şeyi, belki hep bildiğin ama söyleyemediğin bir şeyi. Onlar bu kocaman kıtada binlerce yıl söylemişler. Şehir bize ne kadar uzaklaştırsa da içimizde bir yerlerde hala o ateş yanıyor olabilir. Ne dersin, bir gün deneyelim mi? Sonra totemler var. Gökyüzüne uzanan uzun direkler. Kartal, kurt, ayı. Her biri bir sembol, bir hikaye. Haida kabilesini düşünün. Pasifik kuzeybatısında dalgaların sesiyle yaşayan insanlar. Devasa sedir ağaçlarının elleriyle oyup totem direkleri yaparlarmış. Bu direkler bazen yirmi metreye kadar uzanır, bir ailenin tarihini, şerefini ta gökyüzüne kadar bile uzatırmış. Her çizgide ataların, ailelerin hayallerinin izi saklıymış. Sanki ağaçlara seninle konuşuyoruz derlermiş. Bir gün oraya gitsem, o totemlerin dibinde dursam, rüzgar esse, dalgalar çarpsa kıyıya, ne hissederdin acaba? Ben mi? Orada olmaktan çok huzur duyardım. Keşke olabilirsem ama bu bir hayal olduğu için kendimi çok ama çok huzurlu hissederdim. Sanki geçmişten bir ses usulca fısıldar gibi. Haidalar doğayla kol kola, ağaçlarla leşerek yaşamışlar. Bir de danslar var. İnsanı derinden titreten güneş dansını duydun mu? Sioux'lar gibi Plains kabileleri yaparmış bunu. Günlerce aç ve susuz bedenlerinin acıyı açıp gökyüzüne bakarlarmış. Neden mi? Toprak canlansın, halk bir olsun, ruhlar özgür kalsın. Bu tören öyle kutsal ki on dokuzuncu yüzyılda beyazlar tarafından yasaklanmış ama gizlice devam etmiş. Davullar çalar, tüyler havada uçuşur, o an dünya dururmuş sanki. Hopiler ise çöldeki bilge ruhlar. Yağmur danslarıyla bulutlara seslenirlermiş. Aynı çizgi filmdeki gibi.
Yağmur yağmasını dilersin, bir şarkı söylersin ve yağmur yağar. Öyle zarif, öyle içten ki izlerken acaba yağmur gerçekten iner mi diye sorarsın. Ayakları toprağa basar, elleri göğe uzanır. Doğayla bir anlaşma, bize yardım et, biz de sana iyi bakalım. Hopilerin kiva dedikleri yeraltı odalarında dualar yükselir. Çöldeki yaşamı sürdürmek için gökyüzüne konuşurlarmış. Bu danslar, bu dualar insanın tüylerini diken diken ediyor değil mi? Onlar için doğa bir dekor değil, bir dost, dost, bir öğretmenmiş. Bir geyiği ağlasalar hemen durup bize hayatını verdin, teşekkür ederiz dermiş. Öyle saygılı, öyle içten bir hayvanla bile konuşmak ne kadar farklı bir dünya. Bir şehirde marketten aldığımız eti şapur şupur yerken neyi unutuyoruz acaba? Onlar her adımda şunu hatırlarmış. Hayat bir döngü. Hepimiz birbirimize bağlıyız. Bu dünya bize atalarımızdan miras kalmadı, çocuklarımızdan ödünç aldık diye bir sözleri varmış. Keruk'un atasözü olarak bilinir ve insanı sarsar. Gerçek mi değil mi düşünmesi bile ağır. Biz ne zaman unuttuk bunu? Betonlar arasında kornalarla boğulurken neyi geride bıraktık? Mesela bir sabah ormana gitsem, hayda gibi bir ağacın dibine otursam, elini gövdesine koysan, bana bir şey anlat desen, rüzgar dalları oynatsa, kuşlar cik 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 diye ötse, bir cevap gelir mi dersin? Onlar buna inanırmış. Doğanın hep konuştuğuna. Ya da soux gibi bir tepeye çıksan, güneş batarken ufka derin derin baksan, hayalinde bir davul sesi duysan, o eski dansın ritmi kalbine çarpsa, Hopi'nin bulutlara yalvarışını düşünsen, bir damla yağmur düşse yanağına. Bu insanlar doğayla öyle iç içe yaşamış ki sanki onun bir parçasıymışlar. Bizse apartmanlarda ekranlara gömülmüşken o bağı ne kadar özlüyoruz, farkında mısınız?